Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, 8 Ekim gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok önemli, dolu dolu, kalabalık bir gündemi inceleyeceğiz. Hem global tarafta açıklamaları göreceğiz, lokal taraftaki iç piyasa haberlerini birlikte göreceğiz ve dolu dolu oldukça fazla sayıda şirket haberlerini, şirketlerin yatırım haberlerini, yeni iş ilişkilerini, geri alım programlarını birlikte konuşmaya çalışacağız. Sermaye artırımları tarafı söz konusu, bunu inceleyeceğiz. Temettü dağıtımları söz konusu, bunu inceleyeceğiz. Elektrik ve doğalgaz fiyatlarıyla ilgili bir açıklama söz konusu. Bunun yorumlamasını gerçekleştireceğiz. Bunun yanı sıra diğer şirketler tarafında da önemli büyüme haberlerini birlikte incelemeye çalışacağız. Petrol tarafında hızlı bir artış var. Petrol tarafındaki bu artışın enerji şirketlerine yansımalarını yine birlikte incelemeye çalışacağız. Aynı zamanda dolar bazlı büyüme iddiasıyla hareket eden bir şirketimizin açıklamaları var. Yine bunları incelemeye çalışacağız. Stratejik ortaklık ODAŞ ve Akçansa tarafında söz konusu. Yine bunun da incelemelerini sağlayıp diğer şirket haberleriyle birlikte de tüm gündemi ele almış olacağız. 8 Ekim gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Hızlıca videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, zil bildirimini açmayı, bir adet beğeni bırakıp bir adet yorum bırakmayı unutmamanızı rica ediyorum. Aynı zamanda ekstra videolar, eğitimler, içerikler, canlı yayınlara ulaşabilmek için de katıl kademe 4'e kayıt olmanız yeterli olacaktır. 2 haftada bir, yani ayda 2 kere katıl tarafına canlı yayın gerçekleştiriyor olacağız diyelim ve hemen ilk haberimizle başlayalım. Teknik tarafa bugün bakmayacağız çünkü teknik tarafta artık iki ileri bir geri hareket ettiğimizi, indikatör yapımızın ve beklentilerimizin aynı olduğunu görebiliyoruz. Muhtemelen önümüzdeki 10 gün içerisinde 9400'lerin test edileceğini fakat sonra tekrar bu alt bant içerisinde hareketini devam ettirecek bir bist100 olacağını öngörüyoruz. Altın tarafında S&P 500 ve kriptolar tarafındaki analizlerimiz de hala geçerli olduğu için hızlıca şirket haberleriyle başlayalım. İlk haberimizde neyi görüyoruz? Selva Gıda'dan %500 bedelsiz kararını görüyoruz. Sermayesini %500 bedelsiz arttırarak 468 milyon TL'ye çıkaracağını Selva Kap'a bildirdi.
Şirketin sermayesinin 78 milyon TL'den tamamı 390 milyon TL'ye sermaye düzeltme farklarıyla gerçekleşeceğini ve 468 milyon TL'ye çıkarılmasının kararlaştırıldığını görüyoruz. Selva Gıda'dan %500 sermaye arttırımı söz konusu. İki hisseye ikinci haberimizde tedbir kararı geldiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Doğan Burada, ikincisi de Seyitler Kimya. 08.10.2024 tarihine kadar kredili işlemlere konu edilemeyeceğini görüyoruz. Bu iki şirketimizde tedbir kararı söz konusu. Bir sonraki haberimize geldiğimizde yarın iki şirketten birine nakit temettü, diğerine ise de bedelsiz verileceğini görüyoruz. Yarın Gen İlaç nakit temettü, Europower Enerji bedelsiz hisse verecek haberini görüyoruz. Bu tarihe baktığımızda da yarın dediğimiz 8 Ekim tarihinde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Gen İlaç tarafına baktığımızda bir adet lot başına brütte 37 kuruş, nette de 33 kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu olacak. Europower Enerji'ye baktığımızda %200 bedelsiz sermaye artırımına gittiğini görüyoruz. Özellikle Europower'un son dönemlerde çok ciddi iş alımlarıyla, çok ciddi ihaleleri kazanmasıyla birlikte büyüme ivmesinin yukarı doğru olduğunu biliyoruz. Bir sonraki haberimize geçtiğimizde Bank of America'nın tahminlerini görüyoruz. Bank of America Türkiye enflasyon tahminini görüyoruz. Bank of America Türkiye'ye ilişkin paylaştığı raporda enflasyonun yavaşlamaya devam edeceğini, yıl sonu enflasyon beklentilerinin %43,3 olduğunu belirtti. %43,3. 2025 sonu politika faizi beklentisinin de %30 olduğunu belirtti. Burada baktığımızda mantıklı bir açıklama olarak gözüküyor. Çünkü 2025 sonundaki politika faizi beklentisi %30. Eylül ayı enflasyon verisinin baz senaryoları değiştirmediği ve ilk faiz indirimini Aralık'ta beklediğini belirten bir rapor açıkladı. Şimdi burada şunu söyleyebiliriz. Eğer Aralık'ta faiz indirimi gerçekleşirse bence doğru bir senaryo olmaz. Doğru senaryo biraz daha Şubat aylarında, Mart aylarında bir faiz indirimi olacaktır. Ya da Ocak'ta sinyali verip Şubat'ta indirimi, Aralık'ta sinyali verip Ocak'ta indirimi olabilir. Ama sanki Aralık biraz erken. Enflasyonda daha fazla yukarı yönlü sürpriz görmez isek Aralık ayında 200-250 baz puan faiz indirimi olabileceğini düşünüyoruz dedi. Kim dedi bunu? Bank of America. Benim burada şöyle bir yorumum var. Muhtemelen Kasım-Aralık aylarında enflasyonda şaşma olur. Yani burada diyor ya, enflasyonda daha fazla yukarı yönlü bir sürpriz görmezsek, yani şaşma olmazsa. Fakat bence muhtemelen Kasım-Aralık aylarında enflasyon tahminlerinde şaşma olacak. Faiz indirimi beklentisi, enerji kullanımındaki artış ve yaz turizmindeki dövizlerin erimesiyle birlikte dolar ivme kazanacaktır. Doların artışı da iç piyasada enflasyonu doğrudan etkilediği için bu doların ani ivme artışından dolayı enflasyon bir miktar şaşacaktır ve bu yüzden de Aralık ayında faiz indiriminden muhtemelen vazgeçeceklerdir diyorum.
Bir sonraki haberimize geldiğimizde elektrik ve doğalgaza yıl sonuna kadar zam yok haberini görüyoruz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar elektrik ve doğalgaza yıl sonuna kadar zam yapmayacağını duyurdu. Elektrik ve doğalgaza 3 ay zam yapılmayacağını net olarak söyledi, ifade etti. Şimdi bu enflasyonu kontrol etme ve düşürme de beklentileri kitleyerek çok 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 büyük bir hamledir. Çünkü iç piyasada da dış piyasada da baktığımızda enflasyonu tetikleyen en büyük hamlelerden bir tanesi enerji girdisi. Enerji girdisindeki sınırlı durum ve aynı zamanda döviz durumu. Şimdi siz enerjide yıl sonuna kadar bir artış sağlamayacağınızı ifade ederseniz birçok şirket de yıl sonuna kadar zam yapmayacağını, ürünlerinin fiyatını arttırmayacağını şimdiden belirliyor. Ya da bunu çok minimal düzeylerde yapıp reel alım gücünü arttırmayı sağlıyorlar ama çok minimal. Bu yüzden bu da içerideki enflasyonu fiyat artışlarıyla gerçekleşmemesini oldukça kısıtlıyor. Yani siz eğer yıl sonuna kadar elektrik ve doğalgaza zam yok derseniz demir çelik şirketleri, otomotiv şirketleri, çimento şirketleri, işte üretim yapan, imalat yapan şirketlerin çok büyük bir bölümü bir oh çekmiş oluyor ve bu sayede de fiyat artışlarına gitmiyorlar. Fiyat artışlarına gitmediklerinde de içerideki enflasyon çok büyük ölçüde kontrol altına alınıyor. Bence bu enflasyon için yapılan bir hamle ise çok büyük, çok başarılı bir hamledir diyebilirim. Bir sonraki haberimize geldiğimiz zaman burada Gübretaş'tan 205 milyon dolarlık dev yatırımı görüyoruz. Borsa değer kaybederken aylık %17 değer kazanan Gübretaş KAP üzerinden yeni yatırımlarını duyurdu. Gübretaş Maden Yatırımları 07.10.2024 tarihinde yapılan yönetim kurulu toplantısında korudanlık oksit cevherini işlemeye yönelik olarak mevcutta kurulu olan yıllık yaklaşık 240 bin ton cevher işleme kapasiteli faz 1 tesisinin proje çalışmalarında belirtilen cevher işleme kapasitesi olan yıllık yaklaşık 400 bin tona çıkarılması amacıyla yaklaşık 25 milyon dolar bütçeli yatırım yapmasına karar verilmiş ilk madde. İkinci maddede Akbaştepe sülfit cevheri işlemeye yönelik olarak cevher işleme kapasitesini yıllık yaklaşık 400 bin ton olacak şekilde projelendirme faz 2 tesisinin yaklaşık 180 milyon dolar bütçeli yatırım yapılmasına karar verildiği gözüküyor. Ayrıca faz 1 tesis kapasite artışının yatırım için yaklaşık 18 ay, faz 2 tesis yatırımı için yaklaşık 36 ayda tamamlanma süreci hedeflendiğini görüyoruz. Yani toplamda 25 milyon dolar artı 180 milyon dolarlık bir yatırım sürecine Gübretaş maden yatırımlarının gittiğini görebiliyoruz. Bir sonraki haberimizde burada hissesi 617 TL'den 462 TL'ye düşen BİMAŞ'ın, BİM Birleşik Mağazası'nın geri alım programı için SPK'ya başvurduğunu görüyoruz.
Geri alıma konu edilebilecek azami pay sayısının 2 milyon TL olarak belirlendiğini, geri alınacak fonun şirket iç kaynaklarından karşılanmak üzere de en fazla 1 milyar TL olacak şekilde belirlendiğini görüyoruz. Burada özellikle hissesinin fiyatı düşen şirketlerin yönetim kurulu kararlarıyla birlikte hisse geri alım programına gitmesi şu demektir. Bizim şirketimiz o kadar güzel ki elimizdeki kaynağı bu kadar ucuz fiyata gelmiş şirket hisselerimizden daha iyi bir yere harcayamıyoruz. Daha iyi bir yatırıma dönüştüremiyoruz. Çünkü biz işlerimize doğru güzel şekilde devam ederek bu şirketi büyüteceğiz. Şirketten vazgeçtiğimiz falan yok. Şirketin üzerinde durmaya devam ediyoruz demek. Bu da gayet olumlu bir senaryo. Bir sonraki haberde yine Borsa İstanbul'da Atakey Patates koduyla işlem gören Atakey Patates'in geri alım programına başladığını görüyoruz. Burada baktığımızda da program süresinin 3 yıl olduğunu kaydeden Atakey Patates geri alıma konu edilebilecek azami pay sayısının sermayenin %2,5'una tekabül eden 3,5 milyon lot olduğunu belirtti. Yine aslında aynı yorum gerçekleşiyor. Burada Atakey Patates de kendi hisselerine, kendisine sahip çıkıyor. Bir sonraki haberimizde Arçelik'ten Bangladeş duyurusunu görüyoruz. Arçelik, Bangladeş'teki yeni fabrikasının üretim sürecine başlaması hakkında açıklama yaptı. KAP üzerine yapılan duyuruya göre 78 milyon dolar yatırımla hayata geçirilen bir fabrika söz konusu. İlk olarak buzdolabı üretimiyle faaliyete geçen fabrikanın mevcut buzdolabı üretim kapasitesini yıllık 750 bin adetten çoğunlukla iç piyasaya satış yapabilecek bir fabrika söz konusu. Üretimde tam kapasite çalışması durumunda 4000 kişiye kadar istihdam sağlayacağı da görülüyor. Bu oldukça güzel bir Arçelik'in büyüme haberi. Nasıl bir büyüme haberi? Net reel büyüme haberi. Eğer siz Arçelik gibi bir kalibredeki şirketseniz ve yaptığınız yurt dışındaki fabrika yatırımı ile birlikte siz 4000 yeni işçi istihdam edebilecek durumdaysanız bu net reel büyümeye tabisiniz demektir. Bu önümüzdeki dönemlerde cironuzu da, satış adetlerinizi de, adet başına satışlarınızı da büyütebileceğinizi net olarak yatırımcınıza göstermiş olur. Gayet başarılı bir hamledir. 78 milyon dolarlık yatırımla hayata geçirilmesi de ölçüsünün büyük olduğunu bizlere gösterir. Bir sonraki habere baktığımızda Yaprak Süt'ün duyurusunu görüyoruz. Yaprak Süt yenilenebilir enerji tesisinin kurulması hakkında açıklamada bulundu. Şirkette bulunan hayvan barınaklarının bir bölümünün çatılarına kurulan 482 kW gücündeki güneş enerjisi santrali GES için Uludağ Elektrik Dağıtım AŞ ile bağlantı anlaşması yapıldı. Şimdi bu haberden biz iki farklı çıkarım yapacağız. Birinci çıkarımımıza baktığımızda tabii ki Yaprak Süt'ün böyle bir güneş enerji santrali kurması içeride harcayacağı elektrik maliyetlerini düşüreceği için önümüzdeki dönemlerde tüm parametrelerin aynı kalmasıyla birlikte daha düşük maliyetli enerji kullanımı olduğu için ne olmuş olacak? Hatta sıfır maliyetli enerji kullanımı gerçekleştiği için ne olmuş olacak? Cirosundan ürettiği net karlılık artmaya başlayacak. Çünkü cirosunun içerisindeki elektrik ya da enerji gideri kalemi neredeyse sıfırlanmış olacak. Bu yüzden şirketler ne kadar yenilenebilir enerjiye yatırım yapıyorlarsa o kadar hızlı ve ivmeli büyüyerek hareket ediyorlar. Maliyetleri düşürüyorlar aslında.
İkinci çıkarımımıza baktığımızda yaprak süt kalibresindeki bir şirket dahi güneş enerjisi santrali kurulumunu tamamladığına göre burada güneş enerji santrali satışı işi yapan tüm şirketlerin önümüzdeki 5 senede nasıl favori olabileceğini kendiniz de aslında gözlerinizle görmüş oluyorsunuz. Astorlar, Alfazlar, Smart G'ler, Europower'lar, işte bunların ne kadar ileri doğru hareketlerinin olduğunu çok net şekilde görebiliyoruz. Özellikle güneş enerji santralinin üretimlerini, imalatını, kurulumunu yapan şirketlerin önümüzdeki dönemde önlerinin çok açık olduğu çıkarımını da buradan yapabiliyoruz. Bir sonraki haberimize geldiğimizde Say Yenilenebilir Enerji'nin açıklamasını görüyoruz. Şirketimiz 2024 4. çeyrekte Ateş Wind Power'a rüzgar türbünü ve türbün kulesi aksamları ile ticari mal satışlarından yaklaşık 4 milyon euro hasılat elde etmeyi beklemektedir açıklamasını görüyoruz. Aslında burada bu hasılatın 4 milyon euro olması, orta ölçekte bir hasılat olması şirkete tabii ki çok basitçe pozitif yansıyacak bir haberdir. Gelelim ard arda takip edeceğimiz 3 habere. Doğanlar Mobilya. Doğanlar Mobilya tarafındaki açıklamalara. 3 açıklamayı da birlikte hızlıca bakalım. İlk açıklamada her yıl döviz bazında %20 büyüyen bir şirketiz. 2025'te de bunu sağlayacağımıza inanıyoruz dediklerini görüyoruz. Yine Doğanlar Mobilya bu yıl 80 mağaza açılışıyla yurt içinde 800 mağazaya ulaşacağız haberini görüyoruz. Bir sonraki açıklamasında kendi enerjimizi kendimiz üretmeye başlıyoruz. Bu da 4. çeyrekte bize gelir olarak yansıyacaktır açıklamalarını yine Bloomberg HT'ye yaptığını görüyoruz. Bu açıklamalara baktığında Doğanlar Mobilya'nın agresif şekilde bir söylemi olduğunu, büyüme noktasındaki iştahlarının hala sürdüğünü ve büyüme yapıları içerisinde devam etmek istediklerini görüyoruz. Fakat bu bir temenni, bu bir niyettir. Buradan asla yaptıkları şeyin %100 ya da söyledikleri açıklamanın %100 gerçekleşeceğinin garantisini veremeyiz. Sadece böyle bir yapı içinde bulunmak istediklerini ve hala büyüme yapısından kopmadıklarını görebiliyoruz. Bu da oldukça pozitif. Ama bunların hisse fiyatına eklenmesi, bunların gerçekleştikten sonra olacağı gerçeğini değiştirmiyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bir sonraki haberimizde ODAŞ ve Akçansa'dan stratejik bir işbirliği görüyoruz. ODAŞ Elektrik ve Akçansa Çimento uçucu kül satışına yönelik olarak anlaşma imzaladı. Evet, yanlış duymadık aslında, uçucu kül satışına yönelik bir anlaşma imzaladı. Söz konusu anlaşma ODAŞ bünyesinde yer alan Çanaki Termik Santrali'nde üretim kaynaklı oluşan proses çıktısı uçucu küllerin çimento üretiminde kullanılması amacıyla Akçansa'ya satılmasını kapsıyor. Yaklaşık 2 milyon ton uçucu kül tedariğini kapsayan anlaşma ile enerji ve çimento sektöründe sürdürülebilirlik standartlarının yükseltilmesine önemli bir katkı sağlanması amaçlanıyor.
Aslında burada baktığımızda ne bir tanesi diğerinden alacağı 2 milyon ton uçucu külle bir şeyler yapabilecek ya da çok büyük bir kapasite artışları üretimler yapabilecek. Ne de diğer taraf bu sattığı 2 milyon uçucu külle birlikte inanılmaz bir ciro kar artışı sağlayabilecek. Sadece aralarında zaten adından da gördüğümüz gibi stratejik bir işbirliği gerçekleşmiştir. Ama bunun olması, verimliliğin artması ile birlikte buradaki oranların, hacimlerin arttırılması, o da önümüzdeki dönemlerde ne yapmış olur bizlere? Pozitif etki sağlamış olur şirket yatırımcılarına. Bir sonraki haberimizde hızlıca Vestel'den 9 yeni ekspres mağazası açtığını görüyoruz. Vestel mağaza yatırımlarına İstanbul'da da devam ediyor. Şirket 9 yeni Vestel Express konseptinde mağazasını İstanbul'a açtığını bizlere gösteriyor. Bu da Vestel tarafında mağaza büyümesiyle net reel büyümeye devam ettiğini bizlere gösteriyor. Bir sonraki haberde petrol haberimizi görüyoruz. Petrol rallisine devam ediyor diyoruz. Petrol fiyatları geçen haftaki güçlü kazançlarının ardından artışla devam etti ve daha geniş bir Orta Doğu çatışması ve başlıca petrol üreten bölgeden yapılan ihracatta potansiyel kesintisi korkusuyla Brent petrol 80 dolara yaklaştı. Şimdi bu 80 dolara yaklaşmasıyla birlikte enerji hisselerinde nasıl hızla yukarı hareket olduğunu, Astor'da, Enerjisa'da, Galata Wind'de, Smart G'de, Alfas'ta nasıl yukarı doğru hareketlerin gerçekleştiğini de mutlaka kontrol etmenizi tavsiye edeceğim. Şimdi borsanın bu kadar negatif olduğu, yani endeksin negatif görünüm içerisinde olduğu, eksi kapattığı bir dönemde biz bu enerji ve yenilenebilir enerji şirketlerinde yukarı hareket görüyoruz. Brent petrolün muhtemelen 90 küsür dolarlara gitmesiyle çok daha iyi bir orta zirve göreceğiz. Aynı zamanda endeksin 10.000, 11.000, 12.000'lere gittiği dönemde Brent petrolün 80, 90, 100 dolarlara gittiğini öngördüğümüzde endeksin çok üstünde bir yenilenebilir enerji şirketi getirisi olacağını da buradaki çıkarımdan çok net olarak yapıyoruz. Tekrar söyleyelim, Brent petrol 80 dolarlardan 90, 95, 100 dolarlara hareket ederken endeksin de 10.000, 11.000, 12.000'lere hareket ettiği, yani tekrar yükselişe başladığı bir dönemde yenilenebilir enerji şirketlerinde ciddi yükselişler görebiliyoruz. Yanı sıra bizim çıkarımlarımızın birebir doğru olduğunu, Brent petrolün yükselişiyle yenilenebilir enerji şirketlerinin tekrar ralliye hareket edebileceğini de öngörmüş oluyoruz. Fed'in enerji şirketleri üzerinde ve enerji fiyatları üzerindeki baskısını kaldırmasıyla Orta Doğu'daki gerilimlerin bu emtia fiyatlarını yükseleceğini de yükselteceğini de ifade etmiştik ve bunun da gerçekleştiğini görüyoruz. Son olarak günün iki önemli şirket haberine baktığımızda ilk sırada Link bilgisayarı görüyoruz. MTA Güvenlik Sistemleri ve Bilişim Teknolojileri firmasından KDV dahil 136.800 dolar tutarında sipariş onayladıklarını görüyoruz. İkinci haberimizde de Kuzey Boru'yu görüyoruz. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Koyunbaba Barajı sulaması 5. kısım boru alımı işine ait 20.4 milyon TL'lik sözleşmenin Tüm hak edişlerinin tahsil edildiğini duyurdu. Kim tarafına? Kuzeyboru tarafına. Gündemi yorumluyor. 8 Ekim'in sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önemli şirket haberlerine baktık. Piyasa haberlerine baktık. İç piyasa ve dış piyasa haberlerine, beklentilere baktık. Şirketlerin büyüme verilerine birlikte baktık. Dolu dolu bir 8 Ekim gündemi yorumluyor gerçekleştirmiş olduk. Gündemi yorumluyoru sonlandırırken abone olmayı, bir adet beğeni, bir adet yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Ekstra videolar, eğitimler, içerikler, canlı yayınlara katılmak istiyorsanız da katıl kademe 4 tarafına kayıt olmanız yeterli olacaktır diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.